Evet arkadaşlar, 10 Ekim 2021 yaza veda ediyoruz. Karavan Palas burada. Ayşe de burada. 10 Ekim 2021.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Çok güzel kamera çekimi yapıyorsunuz.
İyiyiz. Evet.
Dünyanın en güzel sahilinde kamera çekimi yapıyorsunuz.
Evet.
Siz çok şanslısınız ki böyle bir sahilde çekim yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Dünyada çok az bir yer var burası.
Evet.
Yani çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum size efendim.
İyi günler. Evet arkadaşlar. Gerçekten burası Bodrum. Bodrum'un en güzel sahili burası. 2021'in sonu. Evet, deniz çok güzel. Burası karavanlara müsait bir yer. Bodrum. Şurada iki tane karavan var. Çok da arabalar var.
Ah! Sizi çekmeden olmaz.
Merhaba.
Merhabalar.
Bodrum Yalıçocuk Gerenkuyu'dan selamlar.
Bu arkadaşlar dün akşam çadır kurdular burada. Geç sabahladılar. Şimdilik bu kadar.